Size bu videoda e, en büyük sorunlardan bir tanesi avizelerin yerlerinin değiştirilememesi ve değiştirildiği zaman tavanda çok kötü izlerin yapılmasından dolayı, dekorasyon tamamen bozmasından dolayı kötü bir dekorasyon görüntüsü ortaya çıkıyor. Bunu önlemek için burada böyle bir detay yapılmış. Yine e, oksit bir ayna kullanılmış burada ahşap çerçeve ile beraber ama normalde bunu e, avize yeri burası değil, biraz daha sol tarafta. Ne yapmışız? Tamamen ortaya çekmişiz yani burada. Böyle bir basit çözümlerle hem dekorasyona şıklık katabiliriz hem de böyle avizeleri ortaya çekebiliriz hem de fonksiyonu olabilir. Güzel bir çözüm. Herkese önerebilirim. Aynanın da tabii ki bir ferahlığı ve derinliği var. O da tabii ki ekstradan bir katkı sağlıyor tabii ki.